Miran öldü sanıp kendine bir şey yapmaya kalkmasın.
Miran? Nerede Miran? Nereye gitti? Miran!
Şükran! Reyyan! Reyyan kızım burada mısın? Şükran Ana! Şükran Ana! Şükran Ana! Reyyan! Neredesin kızım sen? Neredesin?
Abi. Abi. Ali söyledi burada olduğunu. İyisin değil mi? Abi.
Sen kimsin? Kimsin?
Abi bir dinle.
De bana kimsin sen? He? Emanete böyle mi sahip çıkıyorsun sen? Nerede benim kızım? Peşlerine düştün. Ne yapacaktın onları bulunca? He? De bana! Sen kimsin?
Abi. Abi be. Miran'la Reyyan'ın.
Nerede Reyyan? Nerede benim kızım? He? Sen benim kardeşim değil misin? Ben sana onu emanet etmedim mi? Nerede? Ortalık yıkılıyor, sen bana haber bile vermiyorsun. Bu kadar mı nefret ettin ulan sen benim kızımdan? He? Niye saklıyorsun sen benden? Sen benden niye saklıyorsun?
Abi. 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 Ya ben seninle babamı korumak için.
Korumak mı? Bu mu korumak? Nerede benim canım? He? Değil. Senin derdin korumak falan değil. Sen ailenin başına geçmek için yapıyorsun bunları.
Abi.
Cihan ağa olmak için yapıyorsun. Burada beni de ailemi de yok sayarsın değil mi? Kastedersin değil mi onların canına? Yaparsın değil mi?
Abi. Abi. Ben böyle bir şey yaparım sanıyorsun. Ya ben böyle bir şey için sana evlat acısı yaşatırım sanıyorsun.
Nerede ulan benim kızım? Nerede? Peşlerine düştün sen onların. Nerede kızım? Miran nerede? Ne yapacaksın sen Miran'ı bulduğunda? Öldürecek miydin? He? Öldürecek miydin de bana? Öldürecek miydin ulan Miran'ı?
Öldürecektim. Anlıyor musun? Öldürecektim. Çünkü ben onu öldürmesem o babamızı öldürecekti.
Niye öldürsün Miran babamızı? Ne saçmalıyorsun ulan sen?
Oku şunu. Al. Oku. Oku! Ne yazıyor orada? Azize'nin oğlunu babamız öldürmüş. Mehmet'i babamız öldürmüş. Ben sana ne diyordum? Sen katil değilsin diyordum. Sana doğruyu söylüyordum. Sen katil değildin abi. Babam öldürdü Mehmet'i, anlıyor musun? Bu not bir şekilde Miran'ın eline geçmiş. Ben de onun peşine düştüm. Ne yapacaktım ha? Ne yapaydım? Bırakaydım da babamı mı öldürseydi?
Sen ne anlatıyorsun ya? Ne diyor belirsiz bir not yüzünden Miran'ın canına mı kıyacaktın?
Ya not değil ha, sadece not değil. Ben babamın ağzından çıkan söze güvendim. Ben babamın ağzından duydum.
Neymiş o? Ne dedi babam? Ne dedi ulan babam sana, ne dedi?
Abi Mehmet'i babam öldürmüş abi. Babam öldürmüş. Abi. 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 Yani yanlışlar yaptım. Eyvallah. Ama ben ailem için canımı söker ortaya koyarım. Senin evladın da senden ötürü benim ailemdir. Ben yemin ederim onu korumak için aldım eve getirdim. Kaçtı, yine bulacağım, yine getireceğim. Sana söz veriyorum. Sağ salim getireceğim. Getireceğim.
Sonuç?
Tahminleriniz doğruymuş. Sultanım şu an Aslan'ın evinde. Aslan da evden fırlayıp çıktı. Gönül'ün yanına gitti. Kızın ne Aslan'dan ne de olan bitenden haberi yok.
Hanife gibi anasını da almış demek yanına.
Bu arada Şükran'ı korkutmamız işe yaradı. Köyden ayrıldı. Konağa gidiyordu. Belki de varmıştır hanımım.
Şu an düşüneceğim en son şey Şükran.
Başka bir emrin var mı hanımım?
Yoksa gidebilirsin.
Miran'la Reyyan yeni evlerine girsinler. Kısa bir süre bekleyin. Sonra evi tarayacaksınız.
Ama ya ölürlerse?
Bu konağa dönecekler. Ya ayaklarıyla ya tabutlarıyla. Ayaklarıyla dönerlerse oyun devam eder. Tabutlarıyla dönerlerse intikamımı Aslan Bey torunum alır.
Babaanne bırak beni. Öldüğünü sandım.
Ölmedim yavrum.
Çok kötü bir rüya gördüm ya.
Adamlarla konuştum. Miran ağamı bulamamışlar. Şimdi ne yapacağız hanımım? Ya hala yaşıyorsa?
Dua edelim de yaşıyor olsun. Aslan bana ihanet etti. Sultan, Esma, hatta Hanife. Gönülle Fırat benden nefret ediyor. Meğer elimde bir tek Miran varmış. Ben intikam için Miran'ı büyütürken meğer bir torun büyütmüş.
İntikamından vaz mı geçeceksin?
Bana Miran için üzüldün mü diye soruyorsan, üzüldüm evet. Ama oğlumun taşının başında ettiğim yemini bozamam. Hadi gidelim. Görecek bir hesabımız daha var. Adamlarına söyle, dağ taşı düz etsinler. Miran'ı sapasağlam bulsunlar.
Emredersin hanım.
Dizimiz hakkında merak ettiklerinizi Hercai'nin YouTube sayfasından da takip edebilirsiniz.